Şu anda burası 1994 ile 2000 yılları arasında açılmış bir taş ocağı. Fırtına Vadisi'nin giriş noktasından 12. kilometreye tekabül ediyor burası. Bu gördüğümüz taş ocağı işte Karadeniz sahil yolunu bitirdikten sonra kapandı. Bittikten sonra kapandı. Ama şöyle bir şey var. Burada kapandıktan sonra yine ara ara burada taş çıkarıldı. Altından altı oyulmaya başlandı. Burada böyle bir sıkıntı var. Şimdi burası mevcut alınması gereken malzemenin fazlası alındı. Burada zaten görsel olarak görünüyor. Yapısal olarak belli, teknik olarak belli. Bu taş ocağının yukarısı köy, karşısı köy, aşağısı köy, arkası köy. Yani yerleşim bölgesi burası. Şimdi burada, şurada şu taşı çekebilirsiniz. Bundan 7-8 sene önce bu taş yukarıdan indi. Bu iki kat daha büyüktü. Kırıldı, yol açıldı. Yol buradaydı. Şimdi burada böyle bir sıkıntı var. Burada ikinci kez yine bir dedikodu yayıldı. Hatta belediye başkanı müdahale ettiğini söyledi. Bizzat kendisiyle görüştüm. Belediye başkanı yardımcısıyla gittim, ziyaret ettim. Evet, doğrudur. Buranın bu taş ocağı tekrar Trabzon Karayolları Bölge Müdürlüğü'nde ihale yapıldığını, günübirlik ihale yapıldığını, belli bir saatten sonra ihale tekrar kapatıldığını söylediler. Belediye başkanıyla birebir görüşmemde, sohbetimde şunu söyledi. Biz müdahale ettik, durdurduk. Biz böyle bir şey istemiyoruz. Burası Cengiz İnşaat işletiyordu. Gördüğünüz gibi hiçbir iyileştirilme yapılmamış. Burada İkizdere, siz bu İkizdere'nin taş ocağıyla ilgili haberle yaparken ben de yukarıdan zirveden fotoğraf çekip yayınlamıştım. Size de göndermiştim. Gördüğünüz gibi hiçbir iyileştirme yapıldığı yok. Tamamen böyle olduğu gibi duruyor. Hatta zaman zaman yukarıdan taş düşüyor. Çünkü iltifası çok yüksek. Burada başka bir sıkıntı daha var şu anda. Allah gecinden versin. Tabii felaket tellallığı yapmak istemiyorum ama olayın farklı bir yönü var. Nedir bu? Bakın bu alanı görüyorsunuz. Yolun iki şeritli yol. Burada bir göçük olduğunu düşünün. Bir göçük olduğunu düşünün ki olmaması mümkün değil. Şu anda bir çalışma yapılırsa. Burada göçtüğü zaman burası komple kapanma tehlikesi var.
Bu göçüp de kapandığı zaman buranın tahliyesi mümkün değil. En az 15 gün. 15 günde de burası bunun arkası olduğu gibi deniz olacak. Böyle bir sıkıntı var. Bu biraz hani böyle sanki komplo teori gibi geliyor ama değil. Burada bilirkişi gelsin aynı raporu verecek. Burada ikinci kez taş ocağının açılması katliamdır. Kesinlikle inandırıcı bulmuyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani burada şimdi şöyle var. Lafa bakıma yani işin aynası, kişinin işin aynasıdır. Yani bakın burada 22 sene önce yapılmış, açılmış, kullanılmış ocağa bakın. Hala buradan bir şeyler çıkarmanın peşindeler. Yani burada yapmadılar da İkizdere'de ne yapsınlar yani? Bir örnek teşkil edecek. Ha burada şöyle bir şey var. Bu bir suçtur. Bu suçtur. Bu suçu hem bu firma, burayı işleten firma suçludur. Hem bu firmayı kontrol eden kontrol memurları. Kimse, Karayolları Bölge Müdürlüğü ise bunlar suçludur. Niye? Bu araziyi kullandığı, teslim ettiği zaman eski haline döndürülerek teslim edilmesi gerekiyor. Bunun da bir muammen bedeli var ticari kanunlarda. Yani diyor ki işte ben bunu eski haline çevireceğim için şu kadar da hak edişten yani masraftan düşmem lazım. Çünkü ben eski haline çevireceğim. Kamusal bir hizmet yapıyorum ama burada da bir maliyet vardı. Bu maliyet ne kadardır? Ne kadar kesinti yapılmış zamanında? Yani bu para ana paradan ne kadar düşmüş? Sorulmuş mu? Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum ve bütün siyasi partilerden de bu konularla ilgili duyarlı olmalarına davet ediyorum. Önemli bir konuya bir de üstüne basarak söylemek istiyorum. Burası ikinci taş ocağı tekrar açılmaya çalışılırsa yani Türkiye'nin büyük bir şeyi olur, katliamı olur. Bakın burası normal bir kaya değil. Hep yarık yarıktır. 20 yıl dinamit patlatılmış bir bölgeden bahsediyoruz. Burada bu işletmede çalışan arkadaşlar, abilerimiz var. Bu köylerde her gün bu Cengiz İnşaat oraya ceza veriyordu. Binalar çatlıyordu. Ta yukarıki binalar, arkadaki köylerin binaları. Şimdi bir düşünün, 20 yıl dinamit patlattınız. 20 yıl sonra tekrar geleceksiniz siz burada. Yine bir ocak açacaksınız, bir çalışma yapacaksınız.
Bu katliam demek.
Bir katliam abi burada şimdi bu çöktüğü zaman, burası çöktüğü zaman çökmemesi mümkün değil. Aha görünüyor burası. Bu taş yukarıdan indi, zirveden indi. Şimdi bu indiği zaman, bu dere yatağını kapattığı zaman bu dere yatağını teknik olarak mühendisler gelsin baksınlar. Teknik olarak 10 günde aşma imkanı yoktur. Katliam. Katliam çünkü sağında köy, solunda, karşısında, arkasında köy var. Bu insanlar nereye gidecek? Bakın burada bizim arazilerin hududun 5 metre, 6 metre. Maksimum 8 metre. Ev yapacak arazimiz yok. Biz buradan taşınalım mı? Ne yapalım yani? Başka bir yere mi gideceğiz?
Yeniden burada bir taş ocağı açılması buraya bir zarar verir yani. Hem turizm olacak hem taş ocağı olacak, olmaz.
Yani istemiyoruz yani.
Evet.
Cengiz İnşaat taş ocağı verirlerken biz duyduğumuza göre taş aldıktan sonra belli bir kademeli olarak böyle inecek, yeşillenecek, eski hale gelecek diye öyle söz verdiler, öyle yapılmadı.
Evet. Ama
Ondan sonra taşı aldı, terk etti. Başka bir firma devretti. O da aynı taşı aldı, olduğu gibi bıraktılar.
Kabul etmeyiz, asla kabul etmeyiz taşçı olmasını. Kesinlikle. Olmaz. Bu turizm bölgesinde taşçı olursa ne olur bu sahil boyu? Hiçbir anlamı kalmaz yani. Hiçbir anlamı olmaz yani ki ona karşı çıkarız yani. Kesinlikle kabul etmeyiz.
Yani bu vadi deniz deresiyle, yeşilliğiyle meşhur olmuş bir vadi. Tutup da bu hallere gelmesi tabii ki etik değil, doğru değil. Görüntüyü bozuyor, görünüm bozuluyor, halkın psikolojisi bozuluyor. Buralar öyle bir şey olursa bütün köylü sarsılacak yine. Evlerin altı çatlayacak, herkes sıkıntı yaşayacak. Bilmiyorum artık ne gerek var bunlara.
Bir şeyler, bir olay başlatmak istiyorlarsa buyursunlar, açsınlar, yeter artık. Yani geçmişte zaten halk ne çekti? Evler zaten yarım yamalak, çatlak, patlak her taraf. Şimdi bir daha mı açacaklar? Sordular mı bu millete? Sordular mı bu halka? Yok, kendi kafalarına göre yapıyorlar.
Karşı kesinlikle kimse kabul etmez.
Biraz zor. Kimse burada yapamaz yani.
Ama ha güzelleştirecekler. Güzel bir şey olacak. Ona kimse karşı değil. Yeter ki güzelleştirme olsun. Ha?
Zaten birincide, buranın birincide tıraşlama sistemiyle yapılacaktı. Maalesef bunu yapmadılar. Verdiler dinamiti. Arkadaş buradaydı. Verdiler dinamiti, verdiler dinamiti, anasını ağlattılar ortalığın. Bir daha yani yapamadıklarının devamını mı yapacaklar? E buyursunlar, yapsınlar. Buyursunlar.
Kesinlikle buna karşı çıkarız yani. Kesinlikle bunu kabul. Ama güzelleştirecekler. Karşısı güzel bir...
Söz vermişlerdi.
He, o yapmadılar.
O eskiden, o eskiden olacaktı Necat.
Onu yapsınlar. Onu yapsınlar.
Onu yapacağı dediler, yapmadılar.
Onu yapmadılar.
Şimdi gene herhalde dolgu molgu için taş lazım. Kusura bakmasınlar. Bu millet dolgu milleti değil. Artık olgu milleti. Herkeste beyin var. Kafasını çalıştırıyor. Buraya öyle gelip de kafalarına göre kimse bir şey yapamayacak.